Oğlum abone olun ne olur lan.
Hiç gösterme kanka. Bekle ya, iki yakına ben işe geç.
Ya hacı.
Kanka nasıl?
Gerçekten.
Bir düşman kaldı.
Oğlum, amına adam taşıdı işte.
Göremeyeceksiniz.
Smoke yok kanka.
Lan ne oluyor? Ya ananı sikeyim internet bu ne?
Alana hükmedin. Seçeneklerini kısıtlayın.
Ne hale düştük biz ya beyler?
Abi bir şey diyeceğim. Hiç göstermeyin. Gelsene şuraya. Gel gel. Hiç gösterme ya. Şuraya gelsene bir. Ne olur gelin içeri gelin. Hiç göstermeyin ya.
Var ha.
He?
Yan yana mı duralım?
Ha böyle duralım.
Böyle duralım abi. İçeri gelince bir şey yapalım. Hatta bahçede de durabiliriz.
Bir kere burada mı ölelim?
Bir de burada böyle duralım. Ne yapacaklar? Hiç
bekleyelim.
Baba solumuza bakın, şey buraya bakın.
hiç
Madem oynamak istiyorsunuz.
Tamam böyleyiz. Hadi bakalım.
<laughs> Gelen yok ha. Ha var.
Geliyor.
Hadi baksana adamlar tarayarak geliyor, tarayarak geliyor.
Soldaki iki, soldaki iki sağa baksın, sağdaki iki sola baksın.
Evet.
Tamam.
Nerede açtı? Körü nerede açtı gördün mü?
Oğlum canları at.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan
Dışarıda.
Dışarı kaçtı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu üç. Ultim hazır. Gençleştim resmen.
Ya bu adamın bana attığı teke bak amına.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Arkanda.
Son 10 saniye.
Gel lan bak senin için bunu yapacağım. Yapamam.
Ertuğrul geliyor.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Spike'ı aldım. Avucumda.
Son 30 saniye.
Hadi.
Long.
TP atmayacak mı?
Bu kadar.
Oğlum sen mi attın TP'yi?
Cypher 67. Bu kadar.
TP geldi.
Işınlayıcı hazır.
Solda chamber.
Bir düşman kaldı.
Adieu. Özür dilemek isterdim ama maalesef can verdi.
Bir düşman kaldı. Gözlerini
Gizlice bakmak yok.
Göster gücünü ufaklık.
Baba AFK'lik bak adam aldık ya, görüyor musun?
Oğlum ben nasıl stun yedim buradan?
Dönürün abi hepiniz.
Longa mı atacak acaba şu?
Geliyorlar.
Çık site'den abi, çık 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 site'den çık. Ölmeyin.
Buradan çıkamam. Tut beni.
Tamam gel buraya, gel kaldıracağım.
Evet, tank sola geçti. Burada bekliyorum. Elemana pop in yaptık. Pop in.
Duvarın açılacak zaten, çözemez. Demene gerek yok.
Duvar var oğlum, çözer asıl yanlış atmışım.
Yok yok.
Duvar tetiklendi.
Ananı bacım.
Ananı. Kaldıracak dedim de.
Balon.
Ya abi ya.
Oğlum kaybettik ama.
Kuş Spike'ı kuracak.
Tokyo.
Şaşkın hazır.
Bak lavuk buradan gelecek, işaret at.
Aa, aşağı düştüm.
Biri Heaven'da.
Dolduruyorum. A'da düştü.
Abi adam base'den yuttu oraya. Adam base attığını biliyordu. Base'den sonra bota geldi.
Abi base'ten yürü diye bir şey yok abi. Adam olmayınca vereceğim ben bilmem. Değil mi Burak abi?
Kes ağlamayı sokarım bağlamayı.
Evet agalar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse yorum yapıp kanala abone olabilirsiniz. Seviyorum sizi, öptüm.
Oğlum abone olun ne olur lan.
Ahmet Muhsin.